Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Üslü ifadelerde bu buysa şu nedir sorularından bahsedeceğiz. Yani daha kabaca aslında birbiri türünden ifade edilme soruları bu. Şimdi bu soru tarzında bir ifadeyi harfli biçimde verip soru bizden verdiği başka bir ifadeyi yine bu harf türünden bulmamızı ister. Bu tarz sorularda ortak ifade üzerinden çözüme gideceğiz. Peki nasıl gideceğiz? Hadi gelin bakalım. dört üzeri x sekiz olduğuna göre dört üzeri iki x artı bir bölü iki ifadesinin eşiti sorulmuş. Şimdi buradaki olay ne? dört üzeri x. Bunun ederini biliyoruz. O halde bunu dört üzeri x üreterek bulmak zorundayız. Burada üstlerde toplamı varsa bu nereden gelmekte? Tabanlar aynı iken çarpmanın sonucu bu. O halde dört üzeri iki x çarpı dört üzeri bir bölü iki var aslında burada. dört üzeri iki x'i dört üzeri x'i biliyorken nasıl yazmalıyım? dört üzeri x türünden dört üzeri x'in karesi olarak yazabiliriz. Burada dördü de ikinin karesi olarak yazarsak bir bölü iki gelir. Şimdi dört üzeri x gördüğümüz yere sekiz yazacağım. sekizin karesi. iki üzeri iki çarpı iki üzeri iki üzeri bir bölü iki'de nasıl yazacağız? iki çarpı bir bölü ikiden buna zaten ne gelecek? bir. Yani bu iki üzeri bir ediyor. E altmış dört sekizin karesi çarpı ikiden sonuç yüz yirmi sekiz gelir diyebileceğiz. Ve geleceğiz bir başka soruya. üç üzeri eksi x n ise üç üzeri iki x artı birin n türünden eşiti sorulmuş. Şimdi buradaki temel bağlantı noktamız üç üzeri x olmalı. O halde burada üç üzeri x'i bulmalıyız. üç üzeri eksi x n ise bu üç üzeri eksi x dediğimiz şey bir bölü üç üzeri x demek. O halde içler dışlar yapalım. bir eşittir n çarpı üç üzeri x olur. üç üzeri x yalnız kalırsa bir bölü n'ye eşittir diyebiliriz. Bu burada bir dursun. Şimdi burada bizden verilen ifadenin içinde üç üzeri x'i ayırıp oradan yerine bir bölü n'yi koymak için çalışmalar yapacağım. üç üzeri iki x artı bir zaten üç üzeri iki x çarpı üç üzeri bir olarak yazılabilir. üç üzeri iki x'i nasıl yazmalıyım? üç üzeri x'i biliyorum madem. Onun türünden yazmalıyım. üç üzeri x'in karesi olarak çarpı üçümüz var. Bu ne demek? Bu bir bölü n'nin karesi demek, çarpı üç dedik. Ve bu da bir bölü n'nin karesi bir bölü n kare gelir. Çarpı üç dedik yine. Bu da sonucun üç bölü n kare olduğunu bizlere söyler. Yani cevap B şıkkı gelecektir.
Evet, geldik üçüncü soruya. Şimdi iki üzeri x eksi bir a, üç üzeri x artı iki b iken bizden altı üzeri x'in a ve b türünden ederi soruluyor. altı üzeri x dediğimiz şey sonuçta iki üzeri x ile üç üzeri x'in çarpımı olarak yazılabilir. O halde benim bu verilen yukarıdaki ifadelerde bunları e, yalnız bırakmam, yani çekmem gerekiyor. iki üzeri x eksi bir dediğimiz nedir? iki üzeri x bölü iki üzeri bir. E bu a'ymış. O halde iki üzeri x'i yalnız bırakacak olursak içler dışlar yaptığımızda iki çarpı a buluruz. Bu burada bir dursun. üç üzeri x artı ikiyi de üç üzeri x çarpı üç üzeri iki olarak yazabiliriz. Her iki tarafı üçün karesi, yani dokuza bölecek olur isek bu da gider. üç üzeri x buradan b bölü dokuz gelir. Şimdi ne arıyordum ben? altı üzeri x, yani bu iki ifadenin çarpımını. iki üzeri x ile üç üzeri x'in çarpımı iki a ile b bölü dokuzun çarpımı olur ki bu da iki a b bölü dokuz gelir. Yani doğru cevap E şıkkıdır diyebiliriz. Ve geliriz bu videonun son sorusuna. Şimdi A'nın B türünden ederi soruluyor ve dikkat ederseniz hiç beş üzeri x ifadesi yok. O zaman onu bir ortadan kaldırmamız lazım. A'nın B türünden dendiği için A burada yalnız kalacak. O halde B'yi beş üzeri x ifadesi üzerinden monte etmem lazım A'ya. Şimdi beş üzeri x A'da var. O yüzden B'de beş üzeri x'i yalnız bırakmam lazım. Şöyle yapayım o işlemi. B eşittir bir eksi beş üzeri eksi x, yani bir bölü beş üzeri x. Bu eksi olduğu için bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. Ne olur? Artı bir bölü beş üzeri x eşittir bir eksi b olur. Benim derdim beş üzeri x ama. Şimdi içler dışlar yapayım. Şunu öyle parantez yapayım ki karışmasın. İçler dışlarla bir eşittir bir eksi b ile beş üzeri x'in çarpımına. O halde beş üzeri x ne olacaktır? bir bölü bir eksi b olacaktır. Şimdi bunu bulduk. Sıra geldi burada yerine koymaya. A bir artı beş üzeri x ise bir artı bir bölü bir eksi b olur. Toparlayalım. bir eksi b ile biri çarp, üzerinde biri ekle. O halde a bir eksi b kere bir, zaten bir eksi b. bir eklersek iki eksi b bölü bir eksi b olur deriz ve bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Bu buysa şu nedir sorularıyla ilgili bu tarz sorular karşınıza çıkabilir. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.